Merhaba arkadaşlar. Herkese selamlar. Şimdi birkaç coin hakkında yine size bilgi vermek istiyorum. Umarım faydası olacaktır. İnşallah yine. Şimdi FTX borsasının coin olan FTT coin hakkında biraz bilgi vereceğim size. Şimdi büyük ihtimalle önce şunu paylaşayım. Büyük ihtimalle bu borsa tekrardan açılacak. Binance'la bir anlaşma sağladı. Yani okuduğum haberlerden aldığım bilgi bu. Şimdi teknik analizini de paylaşacağım sizle. Daha önce de paylaşmıştım zaten. Bir iki videoda. <clears throat> Yani şu seviyeleri bulmuştuk zaten. O paylaştığım videolarda. Şimdi tekrar bakacak olursak arkadaşlar. Yani bir yükseliş, dip, yükseliş, dip, yükseliş, dip yapıyor. Bu da borsanın açılmasıyla birlikte bu fake hareketler, yani şu yükselişten sonra bu kadar düşüş olmayacaktır. Bu yükselişlerin devamı gelecektir büyük ihtimalle. Borsanın açılışıyla birlikte. Şimdi yapılan FUD haberleriyle birlikte bu yükselişler gerçekleşiyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi günlükte baktığım zaman bütün zaman dilimlerinde hemen hemen incelemeye çalışacağım sizinle. Günlükte baktığımızda şu düşen trendi az önce çizdim. Şu şekilde yaptığımızda yine düşen trend çizgisini, aslında bu düşen trend çizgisi değil, bu aslında bir yükselen bir trend çizgisi. Her defasında buraya bir deyip yükseliş yapıyor. Şimdi buraya tekrar bir en son yine değdi. Ben buradan bir yükseliş geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şuradaki düşen trend çizgimiz bu. Ne zaman? Temmuz'un 11'inde başlayan bir düşüş görünüyor ve bunu kırmaya çalıştığında hiçbir şekilde kıramamış şimdiye kadar. Görüyorsunuz iğneyi atıp geri çekilmiş. Yani bu iğne nedir? Fiyat buralara kadar yükselip sonra satış yiyip geriye kadar kapanışı şurası işte. Kapanışları burada 1.2 fiyat 1.39'a kadar yükselmiş. Kapanışına baktığın zaman 1.21 günlükte. Şimdi burada baktığımda tekrar bir teması var ve yükselişi yapacaktır diye düşünüyorum. Şimdi burada RSI'ye baktığımız zaman 42'de gayet uygun.
Wave periyot osilatörü de uygun durumda ve Wave Trend Cross o da al vermiş şu anda zaten. Aslında ben çok bunlara bakmıyorum açıkçası. Ve ben formasyonlarımı gerçekleştirdikten sonra onlara da o zaman bakıyorum. Önemli olan benim için formasyon ve Bitcoin hareketleri. Şimdi daha önce benim videoları izleyenler olursa ben tepeden dibe ya da dipten tepeye çektiğim Fibonacci seviyelerinde genellikle tepeden dibe çektiğimde 618 seviyesine kadar yükseliş olmasını beklerim. Diğer, yani daha önce izlemeyenler varsa açsın baksın, bu bilgiyi her zaman vermişimdir. Yani ben genelde ilk olarak oraya beklerim. Şimdi tekrar baktığınız zaman Ağustos'un 1'inde yaptığı tepeden Ağustos'un 17'sine kadar düşüş ne kadarlık bir düşüş yapmış arkadaşlar bu arada onda yani %46'lık bir düşüş yapmış. Şimdi tepeden dibe çektiğimiz Fibonacci'de şöyle büyütecek olursam nereye kadar çıkmış? Gördüğünüz gibi 0.618'den dönmüş arkadaşlar. Şuradan yaptığım zaman göreceksiniz. Gördüğünüz gibi hatta şu çizgiyi de kalınlaştırayım. Bu şekilde daha net göreceksiniz. 0.618 seviyesinden yine dönmüş. Şimdi tekrar buradan tipi aldığımızda 0.5 seviyesinden döndüğünü görüyorsunuz. 0.5-0.6 seviyesinden dönüyor zaten genel olarak. Şimdi burada artık fiyat ciddi anlamda günlükte, bir de buna dikkat edin. Günlükte sıkışan bir fiyat var. Yani burada aşağı ya da yukarı bir yere patlayacak bu fiyat. Ama hani beklentim yukarı olacaktır. İlk olarak arkadaşlar 1.11'i kırıp 1.22'ye kadar yükselmesini bekliyorum ilk direnç seviyesi olarak. Şu seviyeyi kırmasını bekliyorum. Çünkü buranın üstünde hiçbir kapanış şimdiye kadar yapamamış. Fiyat oraya geçmiş ama mum kapatamamış günlükte üstünde. Yani fiyatı burada şu şekilde bir Şu şekilde buna benzer bir fiyatlama bekliyorum ben açıkçası. Burada birinci direncimizi 1.22, yani en büyük direnci söylemiştim. Bunda daha sonra 1.32, bu dirençleri de yazın bir yere, 1.39, 1.6, 1.8. Yani buraları iyi bir haber gelmesiyle birlikte buraları çok hızlı bir şekilde kıracağını düşünüyorum. Ben açıkçası beklentim şurada yaptığı 2.4'ün üstünde bir fiyatlama yapmıştı. ATH 3.17. Buranın daha üstüne çıkacağını düşünüyorum ben. 3.5-4 civarına kadar bu fiyatlanmanın gerçekleşeceğini düşünüyorum ben. Yani umarım herkes de bundan kazancını sağlayacaktır. Şimdi günlükte baktığın zaman bu arada bir düşen trend çizgisi var. Kırması gereken yer arkadaşlar yaklaşık 1.30, yani 1.29, 1.30 o civarlara kırması lazım. İki tane düşen trend çizgimiz var. İlk önce şu mavi çizgiyi kıracak, sonra kırmızı. Tabii bizim amacımız burada kırmızıyı kırıp, açıkçası kırmızıyı kırıp buradan yükselmesini bekleyeceğiz biz açıkçası. Şimdi bir de 4 saatlik dilimine geçelim. Şöyle bir baktığımız zaman, evet, şu şekilde baktığınız zaman da bir kanal içinde hareket var arkadaşlar. Hatta şunu biraz daha şöyle düzeltsek. Evet. Şimdi daha iyi bir kanal oluştu arkadaşlar. Şimdi kanalı görüyorsunuz. Kanalın orta bandı hem direnç hem destek olmuş. Burada direnç olmuş. Burada hala dirençte. İlk önce şu orta bandı kırmasını bekleyeceğiz. Buna dikkat edelim. Buradan bir dipten tepeye Fibonacci çekeceğim. Çekersek eğer 4 saatlikte. Evet. 786 Fibonacci seviyesinden dönmüş arkadaşlar. Yani bayağı bir düşmüş yani. Ve tepeden dibe çek. Burayı dip kabul edersek çektiğimiz zaman saatliğe çevirelim şunu.
Tepeden dibe çektiğimiz zaman daha önceki videolarda da belirttiğim gibi ilk kırması gereken 0.236 seviyesi demiştim. O zamanlarda diyorum. Bu benim için bir kısas, yani 236 kırdıktan sonra zaten 0.618, 0.5, 0.618 civarlarına kadar yükseliş geliyor. Zaten buralardan dönmesini bekliyordum ben. Zaten buralara kadar da düşmüş. Büyük ihtimalle buralardan şöyle bir hareket bekliyorum açıkçası. Fibonacci FTT Coin için diyeceklerim bu. Bir de size Luna ile ilgili gözüme çarptı bugün bir kontrol ettiğimde Luna ile ilgili. Şimdi Luna'yı günlüğe aldığımda evet, kanal içi bir hareket var. Ve RSI'ye baktığım zaman 38'lerde ve Willy indikatörü de yani güzel bir konumda şu anda. Günlükte yani şuralarda bulunması fiyatın yeterince düştüğünü gösteriyor yani bana açıkçası. O yüzden dolayı da LUNC'ta bir yükseliş bekliyorum. Zaten yapmışım formasyonda kanalın ilk olarak 65 civarına seviyelerine yakın bir seviyeye kadar bir yükseliş bekliyorum. Burada zaten şunu bir tekrar sizinle beraber çizeyim. Dipten tepeye aldığım zaman, saat diye çevirdiğim zaman gördüğünüz üzere Luna 0.382 seviyesinden düştü. Buradan yani destek alıp yükselişini başlatacaktır. Yaklaşık ben 58-80'lere kadar bir yükseliş bekliyorum. Yani bu da yani bu kısa, çok kısa vadede olacak bir yükseliş bekliyorum ben. %4'lük bir yükseliş bu. Ama Luna'nın ne zaman ne yapacağı belli olmaz. Yeterince düşmüş durumda şu anda. Hani iyi bir pump da gelebilir arkadaşlar. Dikkat edin. Tabii beklentim hedef olarak 99-75 seviyelerine kadar bir yükseliş benim hedefim. Şöyle günlüğü aldığım zaman tekrar birlikte bakalım. Bir kama içinde hareketi var. Kama boyu kadar Yine daha önceki videolarda da bu formasyonların örnek olduğu coinlere ya da hisse senetlerini göstermiştim. Tekrar buradan kama boyu yüksekliği kadar aldığın zaman buradan bir hacimli bir yükseliş bekliyorum tabii ki. Yani şuralardan aldığımı düşündüğüm zaman ben yaklaşık 99.24'e kadar bir yükseliş. İlk etapta tabii %5'lik yaklaşık bir yükseliş. Şu seviyelere dikkat edelim tabii ki. 75 seviyesi, 80 seviyesi ve 95 seviyesi ciddi bir seviye. Buraları kıracağını düşünüyorum. <clears throat> Evet, başka size ne önerebilirim? Yani XRP ile ilgili de bir hani dava sonuçlandı. Şimdi XRP'ye baktığımız zaman da şuraya bir XRP yazdığımız zaman son 24 saatteki hacmin %144 arttığını görüyorsunuz. Yani bu da bir fiyatlanma getirecektir. Zaten %8'lik 10 arası bir fiyatlanma getirdi ama daha da fiyatlanacağını düşünüyorum ben XRP'nin. Onu da şöyle bir 4 saatlikte bakacak olursak 4 saatlikte yani RSI çok yukarıda değil, ben biraz daha yükseleceğini bekliyorum. <clears throat> Hani o <clears throat> giren hacmin, pardon arkadaşlar, giren hacmin fiyata tam yansımadığından eminim yani. Fiyata yansıyacağını düşünüyorum. Yani gözünüz XRP'de de olsun bu arada. Yani buna da bir Fibonacci çizelim birlikte. Durum değerlendirmesi yapalım. 382 Fibonacci seviyesinden destek alıp arkadaşlar yoluna devam edecek büyük ihtimalle. Ben bunun da yaklaşık hani 58 civarlarına kadar 58 civarlarına kadar bir yükseliş, yani kısa vadede. Yani bunları küçümsemeyin arkadaşlar. Hani bunlar ciddi oran yüzdeler bunlar. Yani büyük paralarla oynayan insanlar için ciddi büyük oran bu. Yani kaldıraç sistemde hareket eden insanlar için de yani çok ciddi bir oran. Atıyorum adam 20 kaldıraçla giriyor. %10'luk yükseliş demek <laughs> %200 demek. Yatırdığı paranın iki misline yakın para alacak yani.
Yani XRP'de durum bu arkadaşlar. <clears throat> FTX'te şöyle bir saat diye tekrar baktığım zaman bir fiyatlama olacağını düşünüyorum. Dikkat edelim buna da. Hatta buna da bir şöyle tepeden dibe çektiğimiz zaman gördüğünüz gibi şuraya yine 236'ya kıramam ve bunu ben kıracağını düşünüyorum. Büyük ihtimalle kıracaktır. Yani şu düşen trend fiyatını da kıracaktır büyük ihtimalle. Buradan şu 618 civarına kadar bir yükseliş. Yani yaklaşık %8 civarında bir yükseliş. 7,5-8. Ha, bu fiyatlanma devam edebilir. Bu arada hani FTX'in yani ciddi bir fiyatlama yapmasını bekliyorum arkadaşlar. Hani tüm dünya bekliyor açıkçası. Sadece ben beklemiyorum. Şu anda hani coin hacmi de iyi bir durumda zaten. Yani alıcılara çok, balinaları zaten yükleniyor. Bu arada STX coin'i de size söylemek isterim. STX coin'de de zaten ciddi bir yükseliş oldu. Şöyle saatlikte alırsak. Evet arkadaşlar. Saatlikte de STX'in de 65-66 civarına kadar bir yükselişi olma ihtimali yüksek. Yani şöyle baktığınız zaman yine düşen bir kanal görüyorsunuz. Kanal yüksekliği kadar yükseliş bekleyeceğiz. Şuradan baktığımız zaman da zaten benim beklentim olan 0.618 seviyesinin yakın civarına kadar ben yükseliş beklerim genelde. Yani bu kanal da olmasa, kanalda görmesem ben oraya kadar yükseliş beklerim ki yükseliş de orayı teyit ediyor zaten. 65 seviyelerine kadar değerlendirmek isteyen arkadaşlar bunu da değerlendirir. Herkese bol şans diliyorum. Umarım faydası olmuştur, olacaktır. Yatırım tavsiyesi değildir. Yaptığım teknik analiz sadece kendi fikirlerim arkadaşlar. İyi akşamlar diliyorum herkese.